Efendim?
Şirketin önüne gelen annem miydi?
Evet.
Şimdi nerede? İyi değil mi?
Evet. Sema Hanım'la size geldik şimdi.
Tamam, ben hemen geliyorum.
Tamam. Karan aradı, eve geliyormuş.
Siz nereden tanışıyorsunuz?
Tesadüfen karşılaştık. Ben size Karan gelene kadar bir bitki çayı falan yapayım mı? Rahatlarsınız.
Olur, yap. Bak, mutfak şurada.
Tamam.
Emir Bey, aşağıda bir kadın var. Olay çıkarttı ve Aziz Bey'i soruyor.
Aysel, Aysel yerinden kalkma, kapıda olay çıkmış.
Emir Bey oraya mı gidiyor?
Ya bir tane böyle yaşlıca bir kadın geldi. Aziz Bey'le konuşacağım diye yıktı ortalığı. Ne bileyim bu kadına şantaj mı yapmışlar, malını mı almışlar, böyle bağırıp duruyor işte ya.
Sema Hanım.
Ya Aysel dur gitme. Ya insan belaya gitmez kaçar. Aysel!
Aziz Erdemli buraya gelmeden hiçbir yere gitmiyorum.
Hanımefendi lütfen dışarı çıkın.
O hırsızı çağırın buraya. Adi şantajcı. Çiftliğimi geri alacağım.
Lütfen.
İstediğiniz kadar hapse atın beni. Çekil, çek.
Lütfen hanımefendi zorluk çıkarmayın.
Dokunma bana. Sen bana dokunamazsın. Sema Aydın'ım ben. O hırsız buraya gelecek. Ben onunla konuşacağım.
Polise haber verelim mi? Dur bakalım.
Hanımefendi, hadi gelin gidelim. Bakın polis çağıracaklar.
İstedikleri kadar çağırsınlar. Korkmuyorum sizden.
Ben korktuğunuz için söylemedim ki sizin için söyledim. Hadi gidelim.
Ben seni nereden tanıyorum?
Aleyna vurulduğunda ben oradaydım.
Sen de onlardansın. Çekil.
Ben Erdemli değilim. Ben sadece onlar için çalışıyorum. Ben Karan'ın arkadaşıyım. Hadi polis gelmeden gidelim. Karan duyarsa çok üzülür, kahrolur. Hadi Sema Hanım. İsterseniz ben de size eşlik edeyim ha? Salih abi çantamı getirir misin?